Altınordu Belediyesi, artan Covid on dokuz vakalarına karşı salgın önlemlerini sıkılaştırdı. Sokaklar, parklar ve halkın ortak kullanım alanları başta olmak üzere, sıkı bir şekilde sürdürülen temizlik ve dezenfeksiyon çalışmalarına ek olarak, toplu taşıma minibüsleri ve okul servislerinde yeniden dezenfeksiyon çalışması yapılıyor.
Araçlarımızın dezenfektesini yaptırdık. Ee, Altınordu Belediye'mize müracaat etmiştik. Teşekkür ediyorum. Altınordu Belediye'miz geldi. Kayabaşı Köyü, Kayabaşı Mahallesi toplu taşıma araçlarını dezenfekte yaptık. Bundan dolayı Altınordu Belediye Başkanımıza ve ekiplerine teşekkür ediyorum.
Araçlarımız temizleniyor Altınordu Belediyesi tarafından. Yolcularımız, öğrencilerimiz için Altınordu Belediyesi'ne teşekkür ederiz.
Yolcularımızın ve öğrencilerimizin canlı güvenliği ve sağlığı için iyi bir uygulamadır. Belediyemize de çok teşekkür ederiz.
Ya öğrencilerimiz, vatandaşlar için tabii ki hijyen, temizlik güzel. Altınordu Belediye Başkanımıza teşekkür ederiz.
Öğrencilerimiz için, yolcularımız için güzel bir de- dezenfekte çalışması oldu. Başkanımıza teşekkür ederiz.